Her yağmur sonrası aynı manzara. İskenderun Adliyesi de Hatay Havalimanı gibi her sağanağın ardından göle dönüyor. Bu görüntüler İskenderun Adliyesi'nden. Adliye her yağmur sonrası sulara teslim oluyor. Milyonlar harcanarak yapılan adliyede her sağanaktan sonra bu görüntüler oluşuyor. Yağmur suları basıyor, arşiv odası sular altında kalıyor, elektrik kesiliyor. Kış ve sağanak demek İskenderun Adliyesi için çile demek. Sağlıksız iş, adliye personeline külfet, devlete zarar olarak geri dönüyor. Personel her sağanağın ardından içerideki suyu kendi imkanlarıyla tahliye etmek için çaba sarf ediyor.